Merhabalar.
Merhaba.
Geçinebiliyor musunuz?
Babam geçinmek mümkün müdür? Asgari ücret on yedi bin lira. Kira olmuş on altı bin lira. Size geçinebiliyor mu insanlar?
İşte onu öğrenmeye çalışıyoruz.
İnsanlar açlıktan ölüyor.
Yani kamuoyuna onu anlatmaya çalışıyoruz. İnsanlar geçinebiliyor mu?
Bunu,
Ekonomileri nasıl? Alım güçleri nasıl?
bunu hükümet de biliyor. Alım göçeri valla almış başını gidiyor babam.
Peki bir memurun birden fazla maaş alması, bugün Türk Hava Yolları'nda e, sorumlu genel müdürün brüt maaşının bir nokta sekiz milyon olduğu, net maaşının bir nokta dört milyon T L tekabül ettiği söyleniyor. Bir memurun birden fazla e, huzur hakkı adı altında e, yan gelirlere sahip olması, bir memurun e, ya da bir insanın daha doğrusu aylık gelirinin bu devlet kadrosunda çalışan bir memurun aylık gelirinin altı yüz bin liralar ya da bir milyon lira olması doğru bir şey mi?
Vallahi babam şöyle bir şey söyleyeyim ben size. İnsanlar emekli olmuş, aldığı para on bin lira. Asgari ücret on yedi bin lira. Bir memur, bir e, milletvekili bu parayı alıyorsa bence doğru bir şey değildir. Bu insanların hakkına giriyorlar.
Geçenlerde bir kamuoyu araştırması olmuştu. Ee, Türkiye'deki milletvekillerinin maaşları bir genelleme yapılmış. on tane asgari ücrete tekabül ediyor. Bunu en yakından takip eden dört nokta bir ile Fransa, dört nokta sıfır ile Belçika, üç nokta sekiz ile İngiltere olduğu söyleniyor. Yani milletvekili maaşlarının bu kadar yüksek olması ya da herhangi bir memurun maaşının bir milyon liraya kadar bulması doğru bir şey mi sizce?
Doğru bir şey değildir ben.
Asgari ücretin on yedi bin iki T L olması, olduğu bir iki bin yirmi dört yılından bahsediyoruz.
Doğru bir şey değildir. Zaten söylüyor Sayın Cumhurbaşkanı diyor ya, Fransa bizi kıskanıyor, Avrupa bizi kıskanıyor.
Ne açıdan kıskanabilir sizce?
Yok bilmiyorum petrol çıkmış. Nasıl kıskanacak abi ya? Orada adam alıyor iki bin üç yüz euro alıyor. Adam gül gibi geçiniyor. Kira desteği vardır. Ben şu anda aldığım, şimdi asgari ücrete çalışsam, şu an al-, verdiğim kira on altı bin liradır.
Evet.
Sizce ben nasıl geçineceğim asgari ücret çalışsam?
Sadece e, yiyeceksiniz ve yatacaksınız. Başka bir şey yapamayacaksınız.
Ha, ben yirmi iki sene önceye kadar, ben otuz sekiz yaşında bir insanım. Ben yirmi iki sene önceye kadar ben hiçbir zaman ikinci iş bir çalışmış bir insan değilim. Şu anda iki işte birden çalışıyorum.
Yani günde on altı saat, on sekiz saatleri buluyor o zaman.
Tabii ki, tabii ki. E, çoluk çocuğuma evime yetiştiremiyorum.
Çözüm peki sizce ne? Erken seçim sizce buna bir çözüm olur mu? Yani bir iktidarın değişikliği ekonomiyi düzeltir mi?
Babam erken seçim, erken seçim olması şart. En azından şu mültecileri, bu Suriyelileri, Afganları göndersinler. En azından hiç olmasa, yani bu ülkeyi kimse düzeltemez bu saatten sonra. Bu saatten sonra yani hiç kimse düzeltemez. En azından gelecek insan en azından şu mültecileri göndersin. En azından kiralar düşsün. Hiç olmazsa ondan birazcık yarar alalım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim baba.
Ağzına yüreğine sağlık.
Sağ olasın.
Arka tarafta çok ses